Arkadaşlar herkese selam. Bugün protein tozu ile alakalı bir bazı bilgiler vereceğim. Genelde hep şu tarz sorular geliyor. İşte protein tozu şişirir mi hocam? Protein tozu arkadaşlar sizi şişirmez, öyle bir şey yok tabii ki. Protein tozu günlük almanız gereken protein ihtiyacınızı karşılayamadığınız zaman protein tozu kullanıp ondan takviye sağlayabilirsiniz diye üretilen bir üründür. Onun dışında bence gereksiz şu an. Yani özellikle ilk başlayanlar için söyleyeyim. Yani beslenmenize, işte yumurtanız, tavuğunuz, etiniz. Yani proteine vereceğimiz paraya besinleri alıp protein kaynağı olan besinleri tüketip daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Bu şekilde yani kafanızda soru işareti bence kalmamalı. Protein tozu vücudunuzu hiçbir şekilde şişirmez. Daha çok tam tersi besinlerden, yiyerek aldığımız besinlerden eğer yiyerek alırsak vücudumuza proteini daha sağlıklı bir şekilde ilerlememiz mümkündür. Takipte kalın. Böyle bilgiler vereceğim inşallah sürekli.